Dostlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber Instagram hesabımıza takipçi kazandıracağız arkadaşlar. Ekranda şu anda 7344 tane takipçiye sahip bir Instagram hesabımız var. Sizlere göstereceğimiz yöntemlerle bu Instagram hesabını en güvenilir şekilde takipçi kazandırabileceksiniz. Kanıtlı ve güvenilir bir şekilde bu işlemi sizlere göstermeye çalışacağız. Yani videomuz kanıtlı bir yöntem olacak. Ekrandaki hesapta zaten bizim takipçimizin hesabı. Kendisini Discord sunucumuzdan seçtik arkadaşlar. Bakın şu anda bizim Discord sunucumuza kendisi arkadaşlar Instagram hesabını atmış. Biz de bugün takipçimizi seçtik. Siz de Discord sunucumuza sosyal medya hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Sohbet muhabbet edebilirsiniz. Görev ve etkinlik yaparak bizlerden ücretsiz ödüller kazanabilirsiniz. Discord linklerimiz açıklamalarda. Bugün hesap.com.tr sitesindeyiz arkadaşlar. Bu site sayesinde en kolay ve güvenilir bir şekilde Instagram hesaplarımızda da dahil takipçiler kazandırabiliyoruz. YouTube'da daha sonra işte TikTok'ta birçok sosyal medya platformlarında da para kazanmayı bile aktif hale getirebiliyoruz. O yüzden arkadaşlar bizler hesap.com.tr sitesini kullanacağız. Sitenin linklerini açıklamadaki linkler bölümüne koyduk. Oradan sizler de arkadaşlar hesap.com.tr sitesine ulaşarak sosyal medya hesaplarınızı vesaire geliştirebilirsiniz. Bu siteden ufak çaplı bahsetmemiz gerekirse site bizlere sosyal medyalardan yanı sıra oyun ve uygulamalardaki hesaplarımızı geliştirmemizi sağlayan sağlam bir sistem diyebiliriz aslında. Neredeyse bütün oyunlar bulunmakta. Hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Zaten en gelişmiş ve modern oyuncu pazarı olarak geçmekte. Ben buradan direkt sosyal medya kısmına tıklıyorum arkadaşlar. Bakın burada birçok sosyal medya platformlarında hizmetler olduğunu görebiliyoruz. İstediğimiz platformlarda hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Ben buradan arkadaşlar direkt olarak Instagram kısmına tıkladım. Burada Instagram'la alakalı işte takipçiler var, beğeniler var, izlenmeler var, reklamlar var, paylaşımlar var, kaydetmeler var, hesaplar bile var arkadaşlar. İstediğiniz gibi bakabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Zaten sol tarafta bir filtreleme kısmı bulunmakta. Buradan da inceleyebilirsiniz. Ben buradan takipçi kısmına tıklıyorum ve şu anda bakın takipçilerle alakalı bütün ilanlar benim karşıma çıkmış durumda. Bu ilanlardan istediğinizi tabii ki de alabiliyorsunuz arkadaşlar. Biz şöyle minimal bir tanesinden alalım. Mesela hangisinden alalım? Örnek olarak burada arkadaşlar bizlere ikişer tane mesela 500'er tane takipçi şeklinde Instagram takipçi kısımları varmış. Bundan bir tanesine tıkladım şöyle. Benim Instagram hesabıma bir yıllık garantili 500 tane Instagram takipçi göndereceklerini söylüyorlar. Burada garanti süremiz yazmakta ve alt tarafta da ilanımızın önemli detayları var. Bunları asla okumadan satın almayın arkadaşlar. Çünkü önemli kısımlar burada yazmakta. Güvenilir satıcı diyor, yani site içerisinde başarılı satışlar yapmış bir arkadaş. Otomatik teslimat olduğunda direkt olarak işleme alınacağından bahsetmiş oluyor arkadaşlar. Ben buradan geliyorum Instagram hesabıma ve kullanıcı adımın tamamını şöyle ilk olarak bir kopyalıyorum. Ardından geliyorum artık bu kullanıcı adımı kullanacağız burada. Satın al dedik, onaylıyorum dedik. Kullanıcı adımızı buraya yapıştırdık ve evet satın almak istiyorum butonuna tıkladık. Görmüş olduğunuz gibi şu anda ben bu ürünü artık hesap.com.tr sitesinden aldım arkadaşlar. Ve otomatik teslimat olduğu için de bakın hemen şu anda mağazaya iletildiğini görebiliyorsunuz. Teslimatımız şu anda bekleniyor. Ben detaylar kısmına geldiğimde mesaj kısmından arkadaşlar direkt satıcıyla birebir konuşabiliyorum ve onunla arkadaşlar bu siparişim hakkında işte konuşabilirsiniz vesaire işlemler yapabilirsiniz.
Bunun yanı sıra herhangi bir problem çıkarsa ister satıcıyla isterseniz canlı destek kısmına yardım alarak arkadaşlar bu işlemleri de mutlaka sonuca kavuşturabiliyorsunuz. Artık Instagram hesabımız totalde 7844 tane takipçi olacak. Bunların hepsini detaylı bir şekilde kontrol edeceğiz. Yavaştan da gelmeye başlayacaklar zaten. Bu site içerisinde çekilişler bölümü var. Yani arkadaşlar burada bakın birçok çekiliş bulunmakta. Bu çekilişler içerisinde birçok yayıncı ve ünlü insan çekiliş yapıyor. Bunlara katılarak ödüller kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Site içerisinde bir diğer en önemli özelliklerden birisi ilan ekleme özelliği. Bu tüm üyelere açık arkadaşlar. Yani site içerisinde satış yapabiliyorsunuz. Satış yaptıktan sonra para kazanabiliyorsunuz. Kazandığınız bu parayı hem hesap.com.tr içerisinde kullanabilirsiniz hem de para çek özelliğini kullanarak arkadaşlar kazandığınız parayı banka hesaplarınıza çekebiliyorsunuz. Bu sayede gelir bile elde edebilmektesiniz. Yani çok fonksiyonlu ve sağlam bir sistem diyebiliriz aslında. Mutlaka linkleri açıklamaya koyacağız. Oradan zaten sizler de bakarsınız. 7347 tane takipçimiz vardı. Bakın 7350 oldu. Gelmeye devam edecek bunlar. Bu şekilde yavaş yavaş yükselmeye devam edecek. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonrakinde görüşmek üzere.